Herkese merhaba kankalar. Ne haber moruklar, nasılsınız? Şu an ben Akçakese'deyim. Akçakese Parkı'nda. Dün burada kamp yaptım kanka. Etraf biraz dağınık. Çakallarla birlikte kamp yaptım ama. Etrafta çakallar vardı, köpekler vardı. Hepsi bir uluyordu. Yorgunum. Biraz gideceğim. İlk önce bir markete gitmem gerekiyor. Yemek yiyeceğim. Ondan sonra Ava tarafına, Ava'da Kilimli Koyun'a, ondan sonra da Kerpe Kayalıkları falan filan işte oralara. Burayı toparlayayım. Bak hemen gidiyoruz. Toparlandım, gidiyoruz. Bu arada buradan önce, yani dün Akçakese plajına gittim. Orası da güzeldi. Çok iyiydi. Dün buralarda çakallar dolaşıyordu moruk. Çakal ulumaları bir dinmedi anasını satayım. Ay, gidek yemek yiyek. Ondan sonra işimize bakalım. Kanka şu an Bozgoca köyündeyim. Sabahtan beri yol yürüyorum anasını satayım. Saat 12'den beri. 9 kilometre yol yürüdüm. Akçakese'den buraya kadar. 12'de yola çıktım. Saat şu an 8'e 20 geçiyor. Telefonumu buraya şarj ediyorum. Şimdi yola çıkacağım. Tekrardan Ava'ya doğru yürüyeceğim. Çok uzun bir yol oldu ya. Toplamda 9 kilometre yürüdüm. 9 kilometre daha yürüyeceğim. Toplamda 18 kilometre. Otostopla çekmeye deniyorum bu yolda fakat kimse durmuyor. Keşke şeyden gitseydim ya. Çevre yolundan gitseydim, orası daha mantıklı. Daha iyi. Çevre yol. Her zaman daha iyi sonuç alabilirdim. Ya bu yoldan gelerek büyük bir hata yaptım anasını satayım. Bir de çok izbe yerlerden geçiyor. Köylerin içinden geçiyorum. Uyandığımdan beri de ağzıma bir lokma yemek bile girmedi daha. Yolda meyve ağaçları gördüm. Biraz meyve yedim onlardan. Onun haricinde başka bir şey yemedim. Şimdi gidiyoruz. Günaydın. Cehennem sıcağında birebir olan içecek. Sabah uyanır uyanmaz var ya, canım bir Sprite çekiyordu ya. Sabah uyanır uyanmaz. Bir insanın canı neden Sprite çeker? Bilmiyorum. <laughs> Benim canım çekiyor. Şimdi bugünü şöyle özetleyeyim size. Direkt şeye gideceğim. Ballıkayalar Kanyonu'na. Normalde Kerpe Kayalıkları, Sardalya Koyu diye bir yerlere gidecektim. Gitmeyeceğim. Sebebi ise o yollar çok sarp yollar ve arabasız oraya ulaşmak çok zor. Ve benim ayağım birkaç gündür de incinmiş mi, ezilmiş mi ne bilemedim. Ağrıyor. Uzun mesafede yol yürüyemiyorum fazla. Bugün zaten 9 kilometre yürüdüm. 9 kilometre yürüdükten sonra bir tane abi beni aldı. O beni Ava'ya getirdi. Sahilde kamp yaptım. Şimdi yemek yedikten sonra direkt otostopla Kocaeli'ye, Kocaeli'den Ballıkayalar Kanyonu'na. Ama şuradaki manzara nasıl ya? Güzel değil mi?
Mis gibi ya. Oh, değme keyfime değme. Kankalar şu an ben Kocaeli'deyim. Fotokopi çektirmek için kırtasiyeye gidiyorum. Türkiye'yi gezen insanlar için bir proje açıldı, yapıldı 10 Temmuz'da. Az önce fotokopiciden çıktım. Kendime 15 tane kimlik çıktısı çıkardım. 15 tane. Anca idare eder beni. Şimdi bu yurda gidiyoruz kanka. Bu yaptıkları sistem çok güzel bir sistem. Seyahat sever projesi. Bu proje sayesinde Türkiye'yi gezen insanlar, gezginler her gittikleri KYK yurdunda 5 gün konaklayabiliyorlar. Ve sadece şehir, yani diyelim Kocaeli'desiniz, 5 gün Kocaeli'de konaklayabilirsiniz. Yalova'ya giderseniz 5 gün Yalova'da da konaklarsınız. Çok güzel bir proje bu. Ağustos'a kadar sürecek. Ağustos'un 27'sine kadar. Bayağı iyi. Şimdi çevre yoluna doğru gidiyorum, otoyola. Otoyola çıkacağım. Oradan direkt yurdun olduğu konuma doğru gideceğim. İlk önce bir camiye gireyim. Su doldurayım kendime. Yemin ederim. Bu sıcakta var ya, su hayattır ya. Vallahi su hayat. Su olmasa anasını satayım ben ölürüm. Zaten bu turumun, Türkiye turumun konumları, noktaları hepsi suyun <laughs> olduğu yerlerde. Denizler, şelaleler. O mis gibi, değme keyfime değme misali. Şu anda saat 2'ye 40 geçiyor. Yeni uyandım, geç yattım biraz. Şimdi yurttan çıkıyorum. Ballıkayalar Kanyonu'na gideceğim. 2 gün oldu yurttayım ben kankalar. Burayı toparlayayım. Her yer her yerde. Burayı toparlayayım. Gidiyorum. Dışarısı da güzel ha. Baksana. Dağın başında yurt yapmışlar adamlar. Dağda bayırda. <laughs> Allah buraya çıkana yardım etsin ya. Allah. Çok zor. Şu an tek otostopla Derince'ye kadar geldim. Zabıta arabasına otostop çekmedik de demeyin. Zabıta aldı beni. Zabıta Muhammed abi aldı beni, buraya kadar getirdi. <clears throat> Şimdi buradan yarım saatlik bir yolum kaldı Gebze'ye. Ballıkayalar Kanyonu'na gideceğim. Bu geceyi orada geçireceğim. Ertesi gün Yalova tarafına doğru. Ama hava sıcak ya. Öyle böyle değil ya. Çok sıcak anasını satayım. Bir de şapka siyah ya. Güneşi çekiyor. Gidip de krem rengi alacağıma siyah aldım anasını satayım ya. Kendi kendimin kafasına sıktım yemin ederim. Az önce arka tarafta gözleme yedim. Hesabı ödemeye gelince abla dedi benden olsun zaten geziyorsun dedi. İyi insanlar, iyi ki varlar ya. Sabahtan beri hiçbir şey yemedim, bir gözleme yiyeyim dedim. Onu da abla ısmarladı. Kankalar şu an Ballıkayalara geldim. Yani ama içeri giremiyoruz. Yasak kitlemişler. Diyorlar bir tane çocuğun üstüne ağaç düştü. Onun için kimseyi sokmuyorlar içeriye. Şurada arka tarafta da kamp yeri var ama orada kamp yapmanın bedeli günlük 100 lira. <laughs> 100 lira da veremem bir kamp yerine yani.
Şans ya. Ballıkayalardayız ama bak şöyle bir şey söyleyeyim. Niye ben <laughs> sessiz konuşuyorum oğlum, kim duyacak lan beni? <laughs> Neredeyse dur. Şurada bir tane giriş var, tuvalet. Oradan dedi adam, oradan girersin. Şuradaki patikadan, şurada ileride bir patika var. O patikadan gidersin. Bu ışıklı olan yerlere doğru kamp atabilirsin dedi gizli bir şekilde. Ama sıkıntı. Çünkü jandarmaya yakalanmaman lazım. Jandarmaya yakalanırsan ceza yazar dedi. Hadi diyelim jandarmaya yakalanmadın, burası orman yani. Allah'ın ormanı burası. Domuz da olur, ayı da olur. O sıkıntı. Yoksa şimdi normalde ben şu tarafta kamp atacaktım. İlerisinde hemen. Tellerin diğer tarafında. İşte kapattıkları için giremiyorum. Oraya normalde kamp atarsam da gece jandarma gelip ceza yazacak. İlerlere doğru gidersem de kimse olmadığı için yanımda tek başıma olursam hayvan gelebilir. Şimdi dertsiz başıma da dert almaya gerek yok. Onun için Ballıkayalara girmeyeceğim. Gebze tarafına doğru gideceğim. Gebze'den de Yalova'ya geçeceğim direkt. Hoş geldin kankam. Ben şu an Yalova'dayım. Dün gece buraya geldim. Saat 2 falan. Yürüyen köşke gidiyorum, Atatürk Köşkü'ne. Güne kaosla uyandığım için Yalova insanlarına teşekkür ediyorum. İleride yürüyen köşk, ileri tarafta. Şimdi ben yürüyen köşkteyim. İnternetten öğrendiğim bilgilerle size kısa bir bilgi vereceğim yürüyen köşk hakkında. Benim tarzımla. Şimdi bu köşk hakkında bildiğime göre şöyle. Atatürk şu gördüğünüz denizden buradan yatıyla geçerken burayı görüyor. Şu çınar ağacı var burada, koskocaman büyük. Ve burayı görüyor. Burası o zaman köşk yok. Sonra burayı beğenince diyor ki burada ben bir tane ev istiyorum. Paşam ev yaptırıyor buraya. Zevkini biliyor. Keyifçi adam. Buraya ev yaptırıyor. Bu ev 22 günde bitiyor. 12 Eylül 1929'da tamamlanıyor bu köşk. Ama bir zamandan sonra gördüğünüz çınar ağacının dalları bu köşke zarar vermeye başlıyor. Çok yakınına kadar geliyor. Bahçıvan da dalları keserken paşam fark ediyor bunu. Ve dalların kesilmesini uygun bulmuyor. Onun yerine köşkü taşımayı emrediyor adamlara. Adamlar da Ali Gaffar Alnar diye bir baş mühendis Yalova'ya geliyor elemanlarıyla birlikte bu köşkü şu gördüğünüz yerden biraz böyle bu tarafa doğru alıyorlar. Şu içeride gördüğünüz bütün sandalye, masa, ondan sonra şu ileride fincanlar var. Hepsi orijinal. Bunların hepsi zamanında paşam tarafından kullanılmış. Zaten siz bunları bilirsiniz. Ben böyle kısa bir şekilde söylüyorum. Şu an içeride rehber olmadığı için, burada rehber olmadığı için içeriği gezemiyorum. Zaten içeriği gezsem bile çekim yasağı var. İçeriği çekemem hiçbir şekilde. Buradan size göstermekle yetinebiliyorum anca. Bu şekilde. Bu çınar ağacı zaten koskocaman. Baksanıza dallarını demir metallerle sabitlemişler. Paşam orada. Paşamın büstünü yapmışlar. Tabiata saygı aklın vicdanıdır. Kesinlikle öyle. Paşam burayı çok beğeniyormuş. Yani çok seviyormuş burayı Atatürk. Abi zaten sevilmez mi? Şuraya baksana ya.
Direkt buradan iskele var, karşıya doğru yürü, keyfine bakarsın. İki katlı bu köşk. Bunu da söyleyeyim. Şimdi buradan çıktıktan sonra Çınarcık tarafından Delmece Yaylası'na, ama ilk başta şelaleye, ardından Delmece Yaylası'na gideceğim. Delmece Yaylası da çok sarp bir yollarda ama başaracağım. Burayı da dün gece geldiğimde gece otostopuyla geldim. <laughs> Otostopta kamyoncu dayı aldı. Sağ olsun var olsun. Sabah kahvaltıda da bir tane adam bana yemek ısmarladı, poğaça falan. İyi insanlar her yerde vardır, unutmayın. Her zaman iyi bir yerde insanlar sizi karşılıyor. Bu arada yürüyen köşkün yanında kafe var, kafeterya da var. İsteyenler gelip burada oturabilirler. Güzel bir mekan, güzel bir ortam. Bak etrafı çok güzel ya, böyle çiçekli miçekli falan. 10 numara yer. Şu an Teşvikiye'ye geçtim kanka. Şelale girişindeyim. Erikli Şelalesi'ne gideceğim. O Delmece Yaylası'ndan önce. Otostop çekeceğim bu yolda. Araba, birkaç tane araba gelsin, otostop çekeceğim. Bu yoldan Delmece'ye gideceğim. Delmece de bu arada buraya yakın değil. Şu anki olduğum konuma da yakın değil. Buraya da uzak. Adamla konuşuyordum içeride. Bir tane adam gördüm. Bir sorayım dedim. Bir şey sordum adama. Sonra dedim ki ben Delmece'ye gideceğim falan filan. Öyle sohbet etmeye başladık. Gidemezsin dedi Delmece'ye. Kimse gitmiyor dedi. Gidenler de seni almaz. Yolda kalırsın falan filan. Cart curt bir ton, bir ton hikaye. Kim takar onu? Sana ne be kardeşim? Lavuk kim takar seni? Allah Allah. Biz gideriz. Her türlü başaracağım. Her türlü. Her türlü gideceğim. Başka çaresi yok bunun. Tek çaresi var, o da gitmek. Kafaya koydum moruk. Telefon da çekmiyor orada. İnternet de yok. Şebeke de yok. Hiçbir şey yok. Elektrik de yok. Delmece Yaylası'na geldim. Ama gelene kadar var ya, canımdan can çıktı. Yaylaya yürüyerek geldim kanka. Başardım lan. Başardım. Ormanın içinden geçerek geliyorsun. Bildiğin ormanın içinden tepeleri bayırları aştım yani. İnanmak lazım moruk. Başarmak için inanmak lazım. Birkaç tane insan var. Evlerinde yaşıyorlar. Dışarıda zaten kimse yok. Benim kalacağım yer burası, cami. Kankalar video burada bitiyor. Devamını izlemek için diğer videoya hemen gelin, ekranda çıkmıştır. Bu arada bu videoyu da beğendiyseniz like atmayı, bana destek olmak için de takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.